Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız B6. B6 kasalarda, kapılarda biliyorsunuz diğer B7 ve B8'ler gibi kapıda uygulama yapılacak bir trim veya bir çıtamız yok. O yüzden bizim kendi geliştirdiğimiz kitlerimizden uygulama yapıyoruz buralara. Aracımızın 4 kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması yaptık mı buna? Yapmadık diye hatırlıyorum. Ön göğüs uygulaması yaptık. Arabanın kendi hatlarında böyle bir aşağıya doğru çizgiler var. O çizgilere güzel uyum sağlasın mantığıyla hareket ettik. Aynı şekilde kendi kitlerimizi kullandık. Arabada auto sistem var. Gerçi şu anki Passat'ların çoğunda yok, eskilerde var. Auto sistem var veya manuel olarak parkları yakabilirsiniz. Parkları yaktığınız zaman ışık şiddetini arttırıp düşürebiliyorsunuz. Renk değişimi 64 renk dediğimiz çoklu sistemden uygulama yaptık. Ön göğüs de yaptık. Mesela Passat B7'lerin de göğüsleri aynı olduğu için CC'lerin, B7'lerin aynı şekilde böyle üst kısımdan kullanıcının gözünü almayacak şekilde ayarlamasını yapıyoruz. Hep soruyorsunuz dönüyor mu diye renkler. Renkler sabittir aslında. Biz bütün renkleri de görebilirsiniz diye döner şekilde yapıyoruz. Evet. Pembe renkte bizim meşhur pembemiz. <laughs> Arkalarda da aynı şekilde. Aracımızın sahibi konuşacak mı? Ona da bir söz hakkı verelim. Kardeşim merhaba. Hoş geldin öncelikle. Sabah görüşemedik sizinle. Teslimatta görüşelim en azından. Aracınız bitti. Şimdi sizin de izlenimlerinizi, görüşlerinizi almak istiyoruz.
Vallahi elinize sağlık. 10 dakikadır inceliyorum. Çok güzel. Hiçbir hata bulamadım.
Çok teşekkürler.
Emeğinizin gerçekten şey.
İyi günlerde kullanın. İyi günlerde kullanın. Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, böylelikle bir mutlu müşteri daha ailemize katılmış oldu. B6'sı olan kardeşlerimiz YouTube kanalımızdan bakıp inceleyebilirler. Car Sound Ambiyans YouTube kanalı sağ alt köşeden beğenme ve bildirimleri açarsanız sizin de araçlarınız bir gün yapıldığı zaman size bildirimi gelir. Görürsünüz. Hepinize hayırlı akşamlar.